Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eğitim Hocam, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram takipçi arttırmayı göstereceğim. Sizlere vereceğim site ve uygulama adresleriyle rahatça takipçi sayınızı arttırabileceksiniz. Sizlerden tek istediğim videoyu dikkatlice izlemek. Aşağıdan beğenme tuşuna basmanız ve abone olmanız. Ben ne yapıyorsam sizin de aynısını yapmanız gerekiyor. Bu göstereceğim yöntemle ücretsiz takipçi elde edebilirsiniz. Videoya başlamadan önce kanala destek amaçlı abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar sizlere takipçi kasabileceğiniz on sitenin linkini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Bunlardan birkaç tanesini nasıl yapıldığını sizlere göstereceğim arkadaşlar. Sizlere gösterdikten sonra sırayla bütün site adreslerine giderek günde binlerce takipçi kasabilirsiniz. Şimdi açıklama kısmındaki birinci site yazan yerdeki linke tıklıyoruz. Bu açılan ekrana reklamı geç diyorsunuz. Açılan reklamları kapatıyorsunuz. Sonra bağlantıya git diyorsunuz. Birinci sitemizin adı Takipçi King, sağ üstte giriş yap var, ona basıyorsunuz. Sonra Instagram kullanıcı adımızı ve şifremizi yazdıktan sonra siteye giriyoruz. Buraları dikkatlice izleyin arkadaşlar, yoksa yapamazsınız. Sağ tarafta takipçi göndere basıyoruz. Buraya kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Kullanıcı adını bul diyoruz. Buraya saatte yüz takipçi gönderebilirsiniz. Buraya yüz yazıyoruz. Gönderimi başlat diyoruz. Birinci sitemiz böyleydi arkadaşlar, her saat yüz takipçi buradan kasacaksınız. Şimdi açıklama kısmından ikinci sitemize geçelim. Aynı şekilde linke bastıktan sonra gelen reklamları geçiyoruz. Siteye yine kullanıcı adını ve şifreyi yazarak giriş yapıyoruz. Bu kısımları dikkatlice izleyin. Sağ tarafta takipçi gönder var, buna basıyoruz. Kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Burada da yüz adet takipçi gönderebiliyorsunuz. Ben biraz önce deneme amaçlı yapmıştım, o yüzden şu an gözükmüyor. Bir saat geçince kredilerim geri yüklenecek. Sizler de bu sitelere girerek her saat hesabınıza takipçi gönderebilirsiniz. on tane site veriyorum. Bu sitelere videomda anlattığım gibi her saat giriş yaparak bin takipçi kasabilirsiniz. Yapamadığınız kısımlar olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz, cevap veriyorum. Eğer videoda yaptığım işinize yaradıysa bu videoların devamı gelsin diyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.